Topuklu ayakkabı giyiyor musunuz bilmiyorum bu videoyu izleyenlerin ne kadarı kadın. Ama kadın değilse de topuklu ayakkabı giyen bir tanıdığı vardır illaki. Topuklu ayakkabı ben de giymiyorum bu arada. Hani <laughs> parantez içerisinde belirteyim. Ama topuklu ayakkabının kadınlarda ne kadar çok ortopedik probleme yol açtığını, kasları nasıl kısalttığını, aynı hareketi sürekli yapmanın kaslardaki gerginliği ne kadar arttırdığını çok iyi biliyorum. Nereden biliyorum? Ben de benzer bir şeyi ameliyatlarda yapıyorum. Ameliyatlarda aynı pozisyonda bazen saatlerce, 8-10 saat çalışıyorum. Boynum aynı pozisyonda, kolum aynı pozisyonda ve sonrasında çok şiddetli kas ağrılarım oluyor. Neden? Çünkü kaslar hep aynı pozisyonda kalmak için yapılmamış. Hareket etmek için yapılmış. O hareketlilik devamlılığına ihtiyaçları var. Kasların sağlıklı olması ve sağlıklı kalabilmesi için. Hiç hareketsiz kaldığı her pozisyonda kasların fizyolojisi bozuluyor. Ve bu bozulduğu zaman karşımıza kas problemleri çıkıyor. Evet, doğru kanaldasınız, doğru yerdesiniz. Ses konuşacağız, şarkıcılarla ilgili bir şeyler söyleyeceğiz. Ama önce bir giriş yapmam gerekiyor. Çünkü bu kavramı anlamamız gerekiyor. Bir şeyi sürekli yaptığımız zaman aynı kas grubuyla, özellikle aynı gerginlikle sürekli kaldığımızda o kasın boyu kısalır, o kasın tendonlarında değişiklikler olur ve bu bizim istemediğimiz kas sonuçlarına neden olur. Aynı durum özellikle ses sanatçılarında, bazen de sesini aynı seviyede kullanan, normalden daha ince kullanmaya çalışan öğretmenlerde, kişilerde, karakter sesi söyleyen, karakter sesi canlandıran seslendirme sanatçılarında belli bir süre kullandıktan sonra karşımıza çıkabiliyor. Şimdi hep söyledik, hep söylüyoruz. Boynumuzda pek çok kas var ve bu kasların hepsi farklı bir şekillerde sesin üretiminde katkı sağlıyor. Sesimizi kullanmak, şarkı söylemek, ders anlatmak, bir karakter sesi yapmak veya konuşmak, şiir okumak, bunların hepsi aslında bir kas faaliyeti, bir kas aktivitesi. Dans etmekten hiçbir fark yok. Koşmaktan hiçbir fark yok. Tenis oynamaktan hiçbir fark yok. Nasıl tenis oynayan kişi hep aynı hareketi yaptığı için bir süre sonra tenisçi dirseği oluyorsa, şarkı söyleyenlerde, sesini çok aktif kullananlarda da boyundaki bu kaslarda gerginlikler, kas ağrıları ve kasla ilgili problemler ortaya çıkabiliyor. İşte bu durumda da devreye biz giriyoruz. Özellikle ses sanatçılarında bu durum bazen bir anda olan ses kısıklıklarına, bazen bir anda olan şarkının bazı yerlerini söyleyememe problemlerine neden olabiliyor. Bu bir anda da olabiliyor. Zaman içerisinde de kalıcılaşmış bir problem haline dönüşebiliyor. Hatta şunu da altını çizeyim. Nasıl gerildiğimizde bazen boynumuzda, vücudumuzda tutulmalar oluyorsa ses sanatçıları da veya öğretmenler de veya sesini aktif kullanan seslendirme sanatçıları da bir performans sırasında veya bir duygusal stres sırasında bu kaslardaki gerginlik ve kasılmalara bağlı olarak, bazen travmalara bağlı olarak boğazlarında geçmeyen ağrılar, ses kısıklıkları veya sesin bazı yerlerini kullanamamak gibi problemlerle karşılaşıyorlar. Az önce söylediğim gibi bu durumda devreye biz giriyoruz.
Böyle durumlarda laringel osteopati dediğimiz, laringel manuel terapi dediğimiz bir şey yapıyoruz. Bu kasların gerginliklerini parmağımızla hissederek anlamaya çalışıyoruz. Bunu bir tür fizyoterapi gibi düşünebilirsiniz. Kasların bu gerginliklerini anlayıp, nerede problem olduğunu analiz edip sonra da o kasların gerginlik asimetrilerini değiştirmeye, eğer çok gerginlerse onları esneterek daha iyi çalışır hale getirmeye çalışıyoruz. Ve bu tedaviler bazen o kadar adeta sihirli değnek gibi oluyor ki hastaların sesi bir anda iyileşebiliyor. Bazen de bu tedavileri hastalarımızın belli egzersizleri evde yapmaya devam ederek kalıcılaştırmalarını isteyebiliyoruz. Ama bu videonun tamamından çıkartacağınız ders şu. Eğer sesinizi aktif kullanıyorsanız, sesinizi kullanırken ihtiyaç duyduğunuz bu kaslarda bazen gerginlikler, bazen ağrılar, bazen problemler olabilir. Bu çok kaçınılmaz. Ve bu olduğu zaman bunun tedavisi de var. Bunun tedavisi için mutlaka bu tedavilerle ilgilenen bir kulak muaz hekimine veya kulak muaz hekiminizin yönlendirdiği bir dil konuşma terapistine, bir fizyoterapiste başvurun. Unutmayın, sesiniz sizsiniz. Onu üretirken kullandığınız bu kaslar da sesinizin bir parçası. Onlara da sahip çıkın.